Arkadaşlar merhaba. Açısı hesaplama ile ilgili rakam istenmiş. X, Y sıfırımızı mesela bu delikten aldığımızı düşünürsek bu deliğe şöyle bir açı var. Parçanın dönük olarak düşünelim. İkinci deliğin komparatörle merkezini aldığımızda Y'de artı 10, X'te artı 70 olarak çıktığını düşünelim. Sonra buradan geliyoruz. Bu hesap makineleri bu işi yapabiliyor. Shift diyoruz. Tanjant açıyoruz parantez. Y'yi X'e böleceğiz. 10 bölü 70, parantezimizi kapatıyoruz. Eşittir diyoruz. 8.130, 8.130 R vereceğiz bunu arkadaşlar. R hangi yönde olacak? Bu mesela X, Y sıfırımız bu olduğunda saat yönünün tersinde hareket etmiş olduğu için R'miz artı olacak arkadaşlar. Y 68, X 0, Y 0, R 8.130 olarak karşımıza çıkıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.